İnsan ve kaderin yazgısı. Tiamat öldü. Onun kaotik bedeni göğe ve yere bölündü. Marduk evreni düzenledi. Güneş ve ay yörüngelerine girdi, takım yıldızlar gökyüzüne asıldı. Zaman artık ölçülebilirdi. Ama bu kusursuz düzenin merkezinde eksik olan bir şey vardı. İrade, çalışan, tapan, yani insan. Tanrılar meclisinde bir araya geldiler. Savaş bitmişti ama yorgunluk başlamıştı. Göklerin taşınması, tapınakların sürdürülmesi, yıldızların gözlemlenmesi, sunakların kurulması. Tanrılar artık bu yükü taşımak istemiyordu. Ve Marduk konuştu. Size hizmet edecek bir varlık yaratacağım. Tanrıların yükünü taşıyacak, ritüelleri sürdürecek, doğayla uyum içinde yaşayıp sizi yüceltecek. İnsan böyle doğdu. Ama bu sıradan bir yaratım değildi. Marduk, Kingu'nun kanını aldı. Kaotik, isyankar ama tanrısal. Bu kanı toprakla karıştırdı. Ve ilk insan bu karışımdan biçimlendi. Hem topraktan geldiği için ölümlüydü. Ama tanrısal kandan doğduğu için bilinçliydi. Bu bilinç onun kaderiydi. Ne tamamen özgürdü, ne tamamen tutsak. Ama anlam arayabilen, sorumluluk hissedebilen, gökyüzüne bakıp kendine "ben kimim?" diyebilen ilk varlıktı. Tanrılar ona görev verdi. Tapınaklar inşa edeceksin. Törenler düzenleyeceksin. Gökyüzünü izleyecek, takvimleri yazacaksın. Toprağı sürecek, zamanı kollayacaksın. Ama tüm bunları yaparken tanrıların ruhunu taşıdığını unutmayacaksın. İnsan, tanrılar için bir araç değil, evrensel dengenin parçasıydı. Doğa, yıldızlar ve mevsimler onun ritüelleriyle uyumlu kalacaktı. Bir gün dua edilmezse yıldızlar yoldan sapabilir. Bir kurban eksik verilirse nehirler kuruyabilirdi. Bu yüzden Babil insanı sadece çalışmaz, aynı zamanda dua ederdi, izlerdi, anlardı. Babil rahipleri için insanın yaratılışı aynı zamanda korku ve minnet dengesiydi. Tanrılar öfkelenirse felaket olurdu. Ama memnun edilirse bereket yağardı.
İnsan tanrılarla çatışmazdı. Onlarla uyum içinde yaşamak zorundaydı. Kingu'nun kanı sayesinde insanın içinde hem karanlık hem ışık vardı. İçgüdü ve bilinç, kendini yüceltme arzusu ve tapınma ihtiyacı. İnsan kendi iç savaşının da ev sahibiydi artık. Bu yaratım anlatısı Babil uygarlığında yalnızca bir mit değil, aynı zamanda toplumsal bir sözleşmeydi. Tanrılar düzeni kurmuş, insanlar ise onu sürdürecekti. Ve böylece ilk sabah doğdu. İnsan toprağı sürdü, ilk tapınağı inşa etti. Tanrılar adına gökyüzüne baktı ve belki de o gün ilk kez gökyüzüne fısıldadı. Beni yarattın ama ben artık sadece senin değilim. Bu dünyada iz bırakmak da benim kaderimdir. Sonraki bölüm ne olacak? Bölüm 5. Marduk'un egemenliği ve Babil'in yükselişi. Marduk'un gökteki krallığı, yeryüzünde nasıl bir düzene dönüştü? Babil şehri bu efsanelerle kendini nasıl tanrısallaştırdı? Abone ol çünkü mitolojinin halkla ve iktidarla buluştuğu en çarpıcı bölüme geçiyoruz.